Madam Deputy Speaker, grow the economy. Oh, you were in Darlington anyway. Yeah. Chip election will touch on many issues.
From Manila City State School and tell them, you know, to apply.
Rishi Sunak.
Rishi Sunak.
Rishi Sunak.
Rishi Sunak.
Hasta la vista, baby.
İngiltere'nin Çankırılı Başbakanı Boris Johnson'ın kabinesinde Maliye Bakanı olan ancak istifasıyla Johnson hükümetinin çöküş sürecini başlatan Rishi Sunak, Muhafazakar Parti'nin genel başkanlığını aday olarak başbakanlık yolunda ilk adımı attı. Partideki milletvekillerinin oy kullandığı ilk dört seçimde en fazla oyu alan isim olmayı başaran Rishi Sunak, beş Eylül'de yapılacak Muhafazakar Parti liderliği seçiminde Liz Truss'la kozlarını paylaşacak. Seçimi kazanan aday otomatik olarak İngiltere'nin yeni başbakanı unvanını alacak. Baştan beri yarışın favorisi olarak gösterilen Rishi Sunak, etnik kökeni, sıra dışı evliliği, hakkındaki vergi kaçakçılığı iddiaları, pandemi kurallarını çiğnemesi gibi konularla ada gündeminde de sıkça gündeme geldi. Gelin şimdi Rishi Sunak'ın garsonluktan başbakan adaylığına uzanan ilginç hayat hikayesine göz atalım. Rishi Sunak on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen tarihinde İngiltere'nin Southampton kentinde Hintli bir ailenin evladı olarak dünyaya geldi. Ailesi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Doğu Afrika'dan İngiltere'ye göç eden Sunak'ın annesi eczacı, babası ise pratisyen hekimdir. Seçkinlerin gittiği Winchester Koleji'nde okuyan Rishi Sunak, yaz tatillerinde Southampton'da Hint yemekleri yapan bir restoranda garson olarak çalıştı. Her hafta sonu Hindu tapınağına gidip ibadet ettiğini belirten Sunak, sıkı bir Southampton taraftarı olduğunu açıklamıştı. Siyaset ve ekonomi eğitimi için Oxford'a giden Sunak, daha sonra Stanford Üniversitesi'nin yolunu tutarak işletme üzerine yüksek lisans yaptı. Rishi Sunak'ın hayatındaki asıl dönüm noktası eğitim hayatından sonra yaşandı. Hintli bilişim devi Infosys'in kurucu ortağı milyarder iş insanı Narayana Murthy'nin kızı Akshata Murthy ile evlenen Sunak, bu birliktelikle başarılı kariyerini adeta taçlandırdı. Mutlu bir evliliği olan çiftin iki de kız çocuğu bulunuyor. iki bin bir iki bin dört yılları arasında Amerikalı yatırım bankası Goldman Sachs'ta analist olarak çalışan Rishi Sunak'ın en zengin İngiliz vekillerden biri olduğu düşünülüyor. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasını içeren Brexit sürecini destekleyen Sunak, göçmenler konusundaysa sadece fayda sağlayacak göçmenlerin ülkeye alınması gerektiğini savunuyor. iki bin yirmi yılında Boris Johnson hükümetinde Maliye Bakanlığı görevine getirilen Hint asıllı İngiliz, pandemi döneminde ekonomiyi ayakta tutmak için yaptığı harcamalarla takdir topladı.
Ancak varlıklı bir Hint aileden gelen eşinin İngiltere'de vergi ödememesiyle ilgili tartışmalar ve salgın sırasında Başbakan Johnson'la beraber bir partiye katılıp tecrit kurallarını ihlal ettiği için para cezasına çarptırılması itibarını zedeledi. Son olarak Rishi Sunak lider seçilmesi halinde enflasyon kontrol altına alındıktan sonra vergilerde indirime gidilmesi, bir sonraki yasama yılının sonuna kadar gelir vergisinin düşürülmesi, kamu çalışanlarının ücret pazarlıklarının bağımsız bir kurula devredilmesi, kurumlar vergisinin yüzde on dokuzdan yüzde yirmi beşe çıkarılması ve savunma bütçesinin mevcut gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikisi düzeyinde sürdürülmesini vaat ediyor.